Ya bir yolunu bulursak?
Neyin?
Beraber olmanın.
Nasıl olacak?
Herkesten gizleriz.
Çok zor. Eninde sonunda biri öğrenir.
Neden hemen önünü kapatıyoruz? Başkalarına belli etmeden yaşarız. Bak ben evde kalmam mesela. Anneme taşınırım. Dışarıda buluşma yerlerimiz, saatlerimiz olur. Yani kimse bir şey anlamaz.
Olur mu ki?
İstersek yaparız.
Telefonlarımıza başka biri olarak kaydederiz. Hatta hayatımızda biri varmış gibi yalan söyleriz.
Arkadaş gibi görünürüz. Çok iyi arkadaş gibi. Yani kimse anlamaz. Bence olur var.
Var mı?
Ya bir yolu olmalı. Kimsenin canını yakmadan bir yolu olmalı.